Birlikte Bmc Levent 30 iç özelliklerine devam ediyoruz. İlk önce şu moddan teybi başlatıyorsunuz. Buradan ileriye gitme, geriye gitme, ön şu E-Dot'tan rap ve pop, buradan ya da başka türler açıyorsunuz. Mesela türkü falan falan. Şurada bir ayarlı dikiz aynamız, burada bir saat temiz var. Şurada bir tutmalığımız görüyorsunuz. Şurada cam tavanı, şuradaki mandalla açıyorsunuz. Araba zaten perdeli arkadaşlar. Camlarını şöyle yani açılması yani böyle kolay bir, yani böyle yaptınız mı iniyor, böyle yaptınız mı kalkıyor. Kapı içi gözlerimiz yani şuraya kadar, şuradan yani söylesem yani büyük. Bura hem bir de bura hem küçük hem de bozuk paralık yer. Buradan klima ya da klasör ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şurada yol bilgisayarımız. Şurada tuşları öğreteyim. Dörtlü sinyal, farı açma, klima açma. Burada ise tuş yok. Oradan biraz kötü. Burada far tuşu, klasör tuşu. Bunları bilmiyorum. Ve şurada böyle şeyler var. Şurayı kaldırdınız mı ikili sinyal farı açılıyor. Altı indirdiniz mi ne bileyim sis farları açılıyor. Böyle sıkıştırdınız mı, böyle yaptınız mı korna çalıyor. Bunu da kaldırdınız mı hani o yağmur yağınca hani böyle böyle şey yani yolumuz bulanmasın diye hani böyle şeyler vardı ya. Ondan işte torpido gözümüzü bayağı büyük. Şurada klima, bir de klasörlük var. Teybimiz ışıklı. Şurada da bir ışık var. Hemen şöyle göstereyim. Öyle yanan bir ışık. Bayağı güzel. Teybimizi de açtık mı sabah da akşam mavi ışıklı. Evet arkadaşlar, eğer siz de yazda çok terliyorsanız şöyle yapacaksınız. Sizdeki şeylerle araba böyle hızlı gitti mi mesela ya da yavaş gitti mi, böyle yazda böyle çok terliyorsunuz ya, hani ayağınızı bunun üstüne alın terliğinizi, böyle ayaklarını serinliyor arkadaşlar. Şurada ise el freni sarı kaplamalı viteste. Bugün de videonun sonuna geldik.